Arkası yarın.
Battal Gazi on sekizinci Bölüm. Yapım Mehmet Köseoğlu. Uyarlayan Tayfun Türkili, Mehmet Mert. Kayıt montaj Mahmut Acar. Malatya Bey'inin yiğit serdarı Hüseyin Gazi, Bizanslılar tarafından pusuya düşürülerek şehit edilince, oğlu Battal Gazi babasının yerine Malatya ordusuna serdar tayin edilir. Bizans'ta rüşvet ve ahlaksızlık diz boyudur. Halkla imparatorluğun ve kilisenin arası açıktır. Bu sırada Halife'nin Bizans üzerine bir ordu yolladığını öğrenen Battal Gazi, Malatya Bey'inin emri üzerine düşman ordusunun hazırlıklarını yerinde görmek için Bizans'a gider ve orada Bizans ordusuna asker olarak yazılır. Bir gece yarısı Bizanslılar tarafından İslam ordusunun erzakı yakılarak imha edilince Battal Gazi devreye girer. Anadolu'ya geçerek burada köylülerden aldığı erzakı İslam ordusuna gönderir. Morali düzelen İslam ordusu Bizans'ı kuşatmayı sürdürürken, kuşatma yüzünden Bizans açlık tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştır. Aylardır şehre erzak girmemektedir. Açlık sıkıntısı çeken halk, subaylar ve papazlar imparatora giderek İslam ordusuyla anlaşma yapmasını isterler.
Açlıktan bunalan halk çaresiz kalırsa Bizans kapılarını İslam ordusuna açabilir imparator.
Evet, onlar da o zaman hiçbirimizi sağ bırakmazlar. Siz İslam ordusu ya çekilecek yahut da açlıktan ölecek dediniz. Halbuki bu ordu çekilmediği gibi açlıktan ölüm derecesine gelmiş olanlar da bizleriz.
Müslümanların yiyeceği bol. Daha geçen gün yüzlerce kuzuyu kebap yaptılar. Kokuları bütün Bizans'ı sardı. Halk buna reva değildir. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet, çok doğru. Tamam, tamam kesin. Tamam, şimdi de beni dinleyin. Beni iyiden iyiye hırpaladınız, acımasızca eleştirdiniz. En ağır sözleri söylediniz. Şimdi cevap vereyim. Bizans'ı bugünkü zor hale getiren İslam ordusu değil. Sonradan gelerek ona katılan Battal adındaki Türk'tür.
Battal! Battal! Evet! Battal! Gelemez! Gelemez!
Az önce beni insafsızca eleştiren generaller birkaç yüz kişiyle Bizans'a girmeye, Ayasofya'nın önüne kadar gelmeye muvaffak olan bu Türk'ü yakalamaya bile başarı gösterememişlerdir. Eğer bu adam ortaya çıkmamış olsaydı bu savaş çoktan bitecekti. Çekilmemi istiyorsunuz. Tamam, çekileyim. İyi ama yerime geçecek olan kim, ne yapacaktı? Bunu söyleyin bana. Ben generallerle kaç sefer konuştum. Onları dışarıya çıkararak İslam ordusuna savaşmak için kaç sefer zorladım. İşte hepsi burada. Bir teki bile bu cesareti gösteremedi. Ben tek başıma mı şehirden çıkarak bu adamlarla savaşacaktım, söyler misiniz bana?
Bir dakika, bir dakika durun. Ben imparatorumuzun şehrimizi korumak ve kurtarmak için elinden geleni yaptığına inanıyorum. Bu nedenle yeni bir imparator arayacağımıza, onun etrafında kenetlenmemizi ve yardımcı olmamızı teklif ediyorum.
Görüyorum ki hiçbiriniz dini bütün patriğimizin sözüne itaat etmiyorsunuz. Şu halde bu andan itibaren bütün yetkilerimi son derece sert olarak kullanacağım. Bir ay içinde Bizans'ı bu sonu gelmez tehditten kurtaracağıma söz veriyorum. Ne şekilde olursa olsun bunu yapacağım. Bir ay içinde Bizans'ı kurtaramazsam işte huzurunuzda söz veriyorum ki kendi kendimi cezalandıracağım.
Beni emretmişsiniz ya emir. Hayrola, bir şey mi oldu?
Kötü bir haber var ey Battal Gazi.
Hayra tebdil olur inşallah.
Az önce Halife Efendimiz'den bir mektup aldım.
Ee, ne yazıyor?
Beni Horasan valiliğine tayin etmiş. Oradaki vali baş kaldırmış. Kuvvetimle hemen Horasan'a gitmemi, asileri temizlememi ve idareyi ele almamı bildiriyor.
Ya.
Bu iş için de vakit kaybetmemi istemiyor.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun?
Emre itaatten başka elimden ne gelir? Orduya hemen halifenin emrini bildireceğim ve yola çıkması emrini vereceğim. Ne dersin?
Halifemiz buranın şartlarını bilmiyor. Sakın ha. Böyle fevri hareket etmeni tavsiye etmem.
Bu durumda sizin fikriniz nedir?
O mektubu kimseye gösterme ya Emir. Aksine her tarafa halifenin daha büyük bir donanmayla büyük bir yardım göndermiş olduğunu yayalım. Donanmanın pek yakında geleceğini söyleyelim.
Benim endişem halife efendimizin emirlerini bir an evvel yerine getirmek.
Halifemiz burada olup bitenleri bilmiyor ki. Durumumuzu bilse elbette çok daha farklı bir emir gönderirdi. Tedbirli hareket ettiğimiz takdirde istenilen süreden daha önce orada yeni vazifenin başında olursun.
Size inanıyor ve güveniyorum.
Düşünsene ya Emir. Ordumuz bugün kıpırdayamayacak halde. Eldeki son atları yemekle meşgulüz. Buradan çekilmeye kalkıştığımız anda Bizanslılar ne halde olduğumuzu anlayarak hemen bizleri doğramak üzere peşimize düşerler. Çanakkale'ye varmadan hepimizi yok ederler.
Doğru, böyle bir tehlike söz konusu.
Sonra karşıya yüzerek mi geçeceğiz? Buradan Horasan'a taban teperek mi gidilecek? Bütün bunları düşünmek gerekir, öyle değil mi ya Emir?
Evet, haklısın ey yiğit gazi, haklısın.
Eğer bu tedbirleri almadan yola çıkmaya kalkarsak bütün askeri telef ederiz. Bizanslılar yolumuza çıkmasa bile biz kendiliğimizden yok oluruz.
Teklifin nedir?
Daha önce bana bir teklif yapmıştın ya Emir, hatırladın mı?
Hayır, birçok teklifler yapmıştım. Hangisi?
Gönül rızamla geçici bir sürede olsa benim yerime orduya sen komutan ol demiştin.
Evet hatırladım ama sen bunu kabul etmemiştin.
Aynı teklifin bugün içinde geçerli mi ey Emir Müslüme?
Elbette geçerli. Ben nefsimden daha çok İslamiyet'in ve ordusunun faydasını düşünürüm.
Çok iyi. Size de bu yakışır ya Emir.
Sen diyeceğini söyle yiğidim. Teklifin nedir?
Bu teklifin şimdi de geçerli olduğuna göre bunu kısmen kabul ediyorum.
Çok iyi. Ben de severek senin emrinde çalışmaya hazırım.
Hayır öyle değil. Bu anlaşma sadece ikimizin arasında. Bunu hiç kimse bilmeyecek. Orduya karşı komutan yine sen olacaksın.
Komutanlığını kabul ettiğime göre her sözün benim için emirdir artık.
Estağfirullah. İkimizin gayesi de kafire karşı zayiat vermeden hedefe ulaşmaktır, öyle değil mi?
Elbette. Sen alınacak tedbirleri söyle.
Şimdi hemen komutanlarını çağırarak onlara dediğim şeyleri söyle. Bu müjdeli haberin şerefine üç gün üç gece bayram yapacağımızı bildir.
Hemen bu emrinizi yerine getireceğim yiğidim.
Çok iyi olacak bak, göreceksin ya Emir. Bir defa ordunun maneviyatı kuvvetlenecek. Bundan daha önemlisi bu haberi Bizanslı casuslar da duyacaklar ve Bizans'takilere duyuracaklar. Bu haber onları bir kat daha sarsacak. Maneviyatlarını bir anda sıfıra indirecek ve bizimle anlaşma yapmak zorunluluğunu duyacaklar.
Ya yapmazlarsa?
Üzülme, yapacaklardır ya Emir. Buna adım kadar eminim. Zira Bizans iyice köşeye sıkıştı. Bu işte sabreden kazanır. Ve sabredersek kazanan da biz oluruz. Ah, bir diyeceğim var mı?
Hayır. Allahu Teala razı olsun senden.
Hepimizden. Şimdi ben yanından ayrılır ayrılmaz hemen harekete geç. Çok sevinmiş görünmelisin. Mektubun aslını hiç kimse bilmemeli.
Sen gönlünü ferah tut yiğit gazi. Aynen tatbik edeceğim bunları.
İşte dediğini yaptım Battal Gazi. Cenk meydanını bayram yerine çevirdim. Davullar, zurnalar vuruyor. Herkes bayram gibi kutlama yapıyor.
Çok güzel bir manzara. Eminim bu kutlamaları Bizanslılar da surlardan seyrediyordur.
Elbette seyrediyorlardır ve görüyorlardır.
Şimdi yapılacak mühim bir iş daha var.
Biliyorsun komutan sensin artık.
Askerlerin hücuma geçecekmiş gibi surlara iyice yaklaşsınlar. Su dolu hendeklere taş ve toprak yığsınlar. Kısacası surlardaki Bizans askerleri hücuma geçeceğimizi sansınlar.
Peki yiğidim, bu emrin de hemen yerine getirilecektir.
Sur dışında neler oluyor yaver? Bu davul zurna sesleri de ne? Yoksa İslam ordusu bir şeyi mi kutluyor?
Evet efendim, düşman ordusundaki casuslar aracılığıyla aldığımız haberlere göre İslam halifesi muazzam bir ordu gönderiyormuş buraya.
Ne? Ordu mu gönderiyormuş?
Evet imparatorum, hem de tam teçhizatlı bir ordu. İslam orduları bu haber üzerine üç gün üç gece bayram ilan etmiş, kutlamalar yapıyormuş.
Hmm, demek Bizans'a takviye ordu geliyor ha? <laughs> Bu kötü işte. Bir yıldır şehir kuşatma altında açlıktan kırılırken İslam ordusu yeni ordu gelince muhakkak saldırıya geçer. Bu işe muhakkak bir çözüm bulmalıyız.
Daha şimdiden geçtiler bile efendim.
Ne diyorsun yaver?
Efendim, bugün İslam ordusu sur önlerinde saldırı için hazırlıklara başladığı haberini aldık.
Hmm, bu çok fena. Nasıl başlamışlar?
Surlarımızın önündeki su dolu hendekleri içi taş ve kum dolu torbalarla dolduruyorlarmış.
Hmm.
Böyle giderse bir iki güne varmaz saldırıya geçerler efendim.
Madem öyle hemen harekete geçip bu saldırıyı durdurmalıyım.
E, ne yapmayı düşünüyorsunuz imparatorum?
Sonra anlatırım. Gel benimle şimdi.
Peki efendim.
İki gündür sur önünde davul zurna çalarak eğleniyoruz. Bu hareketimizin Bizans imparatorunu etkileyeceğini söylüyordun ama hala bir haber yok.
Merak etme ya emir, haber gelir. Sen git askerlerine daha coşkulu olmalarını, surlar önünde gösteriler düzenlemelerini söyle.
Nasıl istersen yiğidim.
İstediğin kadar kurnaz ol Leon. İnşallah evliyanın himmet ve bu beldedeki şehit sahabilerin bereketiyle galip gelen bizler olacağız.
Battal Gazi, yiğidim!
Ne var Abdullah?
Bir Bizanslı subay surlardan ip merdivenle indi. Seninle konuşmak istiyormuş. Elçi olduğunu söylüyor.
Elçi mi? Çabuk yanıma getir.
Peki efendim. Gel, Battal Gazi seninle görüşecek.
Benimle görüşmek isteyen Bizanslı subay sen misin?
E, benim efendim.
Ne için geldin? Rütben ne?
Heh, ben generalim.
Bak hele.
Haşmetli imparatorumun yaveriyim.
<laughs> Ya. Peki geliş sebebini söyle, ne istiyorsun?
Haşmetli Bizans İmparatoru Leon'un bir mektubunu getirdim size.
Sakın bu mektup Emir Müslüme için olmasın.
<laughs> Hayır, sizin içindir efendim. Sizin Battal Gazi denilen Türk olduğunuzu biliyorum.
Aferin sana. Öyleyse ver bakalım mektubu.
Eh, buyurun.
Hmm. Evet. Seninle acele görüşmek istiyorum. İstersen pek iyi bildiğin Kız Kulesi'ne gel. Orada rahatça konuşabiliriz. Oraya gelmekten korkuyorsan Ceneviz Kalesi'nde buluşalım. Yalnız ne günü orada bulunacağını bildir. İmza Bizans İmparatoru Leon.
Cevabınızı bekliyorum, hemen döneceğim de.
Peki, cevabımı veriyorum. Madem ki imparatorun yaverisin, yazıyla vereceğim cevabı yüzüne söyleyeyim de git imparatoruna söyle. Ona de ki yeryüzünde elbette benden çok daha cesur kimseler vardır. Ama seni bunların arasında sayamam. Korkmadığımı göstermek için bu gece Kız Kulesi'ne geleceğim.
E, imparatoruma söylerim efendim.
Haberci!
Emret Battal Gazi.
Generali geldiği yere kadar götür ve selametle geri dönmesini sağla.
Baş üstüne efendim. Benimle gelin elçi.
İşte Leon pes etti sonunda.
Hayrola Battal Gazi, neden gülümsüyorsun?
Çünkü işler yolunda da ondan ya Emir.
Ah, keşke ben de sizin kadar rahat olabilsem.
Ee, olursun, olursun. Merak etme ya Emir. İnşallah senin de bana katılacağın gün uzak değildir.
Şu giden imparatorun elçisi miydi yoksa?
Evet ya Emir, tam üstüne bastın. Benimle acele görüşmek istiyormuş. Bu gece beni Kız Kulesi'nde bekleyecek.
Yani sen de oraya gideceksin öyle mi?
Elbette gideceğim.
Ey Battal Gazi, sakın ha, bir tuzak olmasın bu.
Hiç sanmıyorum. Beni acele görmek istemesinin manası duyduğu haber olacak. Bizim de hazırlıklarımızı görüyorlar. Harp hilemiz hemen hemen semeresini verdi işte.
Sevincimden inanasım gelmiyor ey Yiğit Gazi.
İnan ya Emir, inan. Bana öyle geliyor ki Leon bize anlaşma teklifinde bulunacak. Bize sulh şartlarımızı soracak.
İnşallah dediğin gibi olur.
Her neyse. Şimdi sen yine de bundan kimseye söz etme.
Olur.
Bana öyle geliyor ki yarın sabah buraya büyük bir müjdeyle geleceğim.
İnşallah Battal Gazi. İnşallah. Kız Kulesi'ne yalnız mı gideceksin?
Hayır. Yanıma sadece Minnetoğlu'nu alıp yelkenli bir kayıkla gideceğim.
Peki.
Dikkat et Battal Gazi. İmparator seni oyuna getirebilir. O çok kurnaz bir adam. Daha önce de Emir Müslüme'yi kandırıp tuzağa düşürmüştü. Sen olmasaydın şimdi İslam ordusu perişan olmuştu.
Biliyorum Minnetoğlu ama bu tehlikeyi göze almak zorundayım. Zira İslam ordusunun kurtuluşu Leon'un bizimle anlaşma yapmasına bağlı.
Sen bilirsin ama imparatorla yapacağın görüşmeye ben de seninle geleceğim. Seni o yılanla yalnız bırakamam.
Tamam, yanımda bulunabilirsin. Geldik işte. Rıhtıma doğru çek kürekleri.
Şuraya bak. Rıhtımda sürüyle nöbetçi var. Ama hiçbiri de nereye gidiyorsunuz diye sormuyor bile.
Anlaşılan geleceğimizden haberleri var.
Geldik işte. Hadi rıhtıma çıkalım.
Hadi bakalım.
Hoş geldiniz Battal Gazi. Eh, sizi imparator adına selamlarım.
Sizi tanıdım. Bugün bana Leon'un mektubunu getiren generalsin.
<laughs> Evet öyle.
İmparator geldi mi?
Evet, içeride sizi bekliyor.
Öyleyse bize yol göster.
Göstereyim, buyurun.
İmparator yalnız mı?
Hayır efendim, yanında bazı yüksek rütbeli generaller var. Heh. Evet. İşte burası. Battal Gazi geldiler imparatorum.
Buyursun. Hoş geldin Battal Gazi. Beyler, görüyorsunuz ki bahsi kazandım. Size Battal Gazi mutlaka gelir demiştim. Siz de onun böyle bir cesaret gösteremeyeceğini söylemiştiniz. Yanındaki kimdir Battal Gazi?
Benim en yakın arkadaşlarımdan Minnetoğlu. O da benim gibi Malatyalıdır.
Ayasofya önünde o da var mıydı?
Elbette vardı.
Hmm, böyle bir yiğit tanımış olmak beni sevindirdi.
Benimle ne görüşmek istiyorsunuz imparator?
Eh, Battal Gazi, bir yıldan fazladır sürüp giden bu savaşa artık bir son vermeyi düşünüyorum. Bu savaş sizin için de bizim için de çok zararlı oldu. Durumu generallerimle ve Patrik'le görüştüm. Onlar da aynı fikirdeler. Bu kadar insan öldü, bu kadar sıkıntı çekildi. Artık bunlar sona ermelidir. İşte sana her şeyi apaçık anlattım ve teklifimi resmen yapıyorum.
Durumunuzun parlak olmadığını biliyorum imparator. Böyle bir teklif yapmakla gayet akıllıca davrandığınızı da hemen söyleyeyim. Yalnız bir noktada yanılıyorsun.
Hmm, hangi noktaymış o?
Bu teklifi bana değil, İslam ordusunun başkomutanı Emir Müslüme'ye yapmalıydınız.
Hmm, ben onu değil seni tanıyorum. Sen ne söyleyecek olsan onun bunu kabul edeceğinden de şüphe etmiyorum.
Hayır, bunu söylemeniz doğru değil. Evet, Emir Müslüme bazen beni dinler, bazen hiç dinlemez. Hele şu anda dinleyeceğini hiç sanmıyorum.
Sözlerinden hiçbir şey anlamıyorum. Yoksa yeni bir yardım mı bekliyorsunuz?
Benim bundan haberim yok. Haberim olsa da söylemem.
Ama bizim haberimiz var. Yeni bir donanma yoldaymış. Yeni bir yardım kuvveti geliyormuş. Ama bu donanmanın Çanakkale Boğazı'ndan içeriye girebilmesine imkan olmadığını da bilmelisiniz. Bizans donanması onu daha boğaza girmeden yakalayacak ve perişan edecektir.
Bu sizin tahmininiz. Tamamıyla aksi de olabilir. Her neyse. Dediğim gibi benim böyle bir yardım ordusundan haberim yok.
Rica ederim, böyle konuşarak işi bozmaya kalkışma.
Her ne olursa olsun yeniden çok kan dökülmesi ihtimali vardır. İş bu raddeye gelmeden pekala anlaşabiliriz. Sizin Bizans'ı ele geçirmenize imkan yoktur. İyisi mi gelin anlaşalım. Emir Müslüme ordusunu buradan çekmek için ne ister?
Battal Gazi adlı oyunumuzun on sekizinci bölümünü dinlediniz. on dokuzuncu bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.